Görüyor musun? İp koparı gibi. Pıt pıt böyle geldiği zaman çıtır çıtır gelmesi lazım. Bu çıt çıt ses gelmeyecek. Görüyor musun?
Aynen öyle abi.
Yani zeytin çok sağlıklı. Dip yok ya yerde.
Sağlam, sapsağlam yani bu sene.
Burası yüz otuz yüz kırk ağaç. Yarım kasa dip çıktı burada. Buradan normalde beş altı kasa dip çıkması lazım.
Fazlası çıkması lazım
He, bu mevsimde.
Bir de senin ağaçlar çok yaygın. Yaymışsın siz ağaçları. Bizim öyle değil. Bizim ağaçlar daha dar.
Ve bizim buradaki sistem bu. Budamacılar bizim ağacına kadar yayabilirsen.
Evet.
Yani tek başıma yay yapamıyorum ki mesela ben de geliyorum budamacıların yanına.
O kadar verim alıyorsun.
Bir de kardeşim var. E, yanında yedi sekiz tane budamacı oluyor. Sen ne kadar budarsan buda. Senin kestiğin budadığın yerle o adamın olduğu yer başka.
Aynen öyle. Ya tabii.
Öbürküne yayın şeyine. Şu, şuraya yayın. Daha az döküyor. Dip sağlam olması gerekiyor değil mi? Kökün sağlam olanından. Zeytin yaprağının üstündeki, anlar mısın bu Sporlarların hepsini açıyor şu anda.
Biliyorum abi, bilmem mi? Biliyorum, gözeneklerin hepsini açıyor.
Anladın mı? Heh, gözenek. Yani aynı krem gibi düşün.
Evet abi, evet abi.
Bunun üzerine ne atarsan at bu yaprak bundan sonra alıyor. Ben bunu aldıktan sonra her sene tonajım arttı. Şimdi bu ay on birinci ay ya. on beş gün sonra bir kıra yağsın buraya. Bunun yüzde doksan, en az yüzde doksan beşini döküyor bu makine. Ha, ben işçilerime arkadan hızlı çalışmıyorum.
Arkada kalanlara şimdi traktör izi yapıyor ya.
Evet.
Normalde biz vur kalk yapıyorduk. Şimdi mesela ben bunu vurdum. Çok kadını vurdum. Bunları yay kaldır, yay kaldır çok zeytin topluyorduk. Ama bu sefer de ne oluyor? Çamur olduğu için traktör izlerine bir dahaki yağmura su birikiyor. Yaygı yaydığın zaman bir süre çamur oluyor.
Çalmıyor.
Ha, bu mevsimde vur kalk yapmıyoruz. Arkadaki adamlar kalanları alıyorlar. Yani bu sene işimiz biraz yavaş işlemesi.
Tabii.
Çok zeytin topladığımızda iş değil. Çok zeytin topladığın zaman mağazada bu zeytinin elenip havuza girmesi lazım.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ertesi güne mesela ben dört yüz otuz kasaya kadar çıktım.
Günlük.
En az dört yüz otuz kasa saydım. Bir yerde bir kırk elli kasa birine çalışıyordum. Başka bir arkadaşa hatır işe gittik. Ama on ikinci ayın yirmilerinde falandı.
Evet.
Hiç kalmadı ağacında. Yani ne kadar kalmadı demek ki yarım kilo bir kilo zeytin kaldı. Ha.
Ona da zaten gerek yok, arkadan işçi gezdiriyor.
Ona gerek yok. O büyük bir yerde. Orayı vurduk geçtik. dört yüz otuz kasa topladık saydık. Aşağı yukarı elli altmış kasa da yerde vardı. Yani ortalama beş yüz kasa. Vur kalk yaparsan bir de on ikinci ay gibi tarihlerde yaparsan çok zeytin topluyor. Ha, bu mesela şu anda ağaçta kalan zeytini bunu kaldırıp topladığın zaman bu ağaçta fazla bir zeytin yok. üç dört kilo bir zeytin var.
Yok zaten üç kilo zeytin var yok abi üstüne.
Ama illaki işçilik istiyor. Mesela şurada bak kaç tane beş on tane zeytin kalmış. Bu ağaç vurulmuş.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak yüzde seksen neyle alakalı?
Ben bunun üstüne arkadan işçi bile gezdirmem.
Zamanındaki işte taşlandırıp budamayla alakalı.
Evet. Heh, budamayla.
Eski dikim olduğundan dolayı. Yani bu hep makinenin değil.
Aynen öyle. Dediği gibi yani dikimi, ağacı
Bu yana verilen dallar ağaç yukarı verilip de yana verilmese bu da olmaz. Mesela sizin orada da bu kadar değil. Bir de ne var? Çamurda çalışıyorsun. Yani bunu da baz almak lazım. Şu an çamurda yani bu.
çamurda.
Çamurda yaygın üstünde temiz zeytin topluyorsun.
Evet.
Yeter ki yukarı yağmasın yani. Üstten yağmadıktan sonra toplarsın.
Mesela geçen hafta geleydim ben bu yaygınların üstünde yürüyordum traktörle. Tabii. Biz vallahi bana çok iyi değişiklik oldu. Neden oldu biliyor musun? Ben bunaldım burada kardeşim.
Kolay oldu bir.
Birincisi memleket gördük. İkincisi Allah bereket versin para da kazandık. Bir de büyük çiftçilerle tanıştık. Ben araştırmacı bir çiftçiyim. Mesela bizim buralarda öyle bir arazisi olan bir zeytinci yok.
Mete abi hep kolay.
Ya kolda salladığı zaman daha randıman dedi. Öğrenmişim değil mi?
Hı hı.
Ne zahmet çektim.
Tamam.
İçine İşte bir tanesi buruşuyor, bir tanesi buruşmuyor bak. Şu anda bu birinci sınıf. Yani kalitesi çok iri değil ama çok kaliteli bir zeytin.
Güzel. Aynen öyle.
Dumanı üstüne görüyor musun?
Tabii.
Ha bir de bir şey var. En büyük şeyi şimdi mesela elle toplattığın zaman bunun hepsine el değiyor.
Bu parlıyor. Yani şu oluyor ama
Parlıyor bak. Asıldığın zaman parlıyor. Sen daha iyi bilirsin.
Tabii biliyorum abi.
bunu diyor. Ha.
Bu makine yüzde seksenini döktüğü takdirde yüzde seksenini el değmeden toplamış oluyor.
Aynen öyle.
Olması gereken böyle.
Tırpalanmıyor zeytin.
Heh, öyle oluyor.
Senin çıkarken ona göre.
Olması gereken böyle. Bu renkte durması.
Evet. Komple kararmış olsa traktör şoförü geliyor. Daha hızlı yürüyor iş. Bir iki kişi daha fazla. Bir de işçilik yok.
Ya şöyle avantajım var.
Efendim?
Şimdi yaptığını gidip eliyorsun. Hiç yoktan
Buyur abi.
Evet.
doyurucu bir mal var.
Aynen öyle.
Doğru mu abi? Doyurucu bir mal var.
Ele ele eleyebilmen lazım.
Yani elekten geçirme zamanın var.
Tamam.
Ee, az da bir zeytin götürmüyorsun burada.
Tamam.
Yaygı sıkıntısı yaşamayacaksın.
Tamam var bir şey.
Hiç yaygı sıkıntısı yok.
İnsan sıkıntısı yaşamayacaksın. Yani bir
Yaygı çok olacak. Ben de mesela aşağı yukarı çok yaygı var.
Hangi mini ya?
Ben hepsini getirmedim. Yaygı, yaygın bol olacak bunda.
Oğlum ne simgesi ya? Simge bir şey.
Adamın, arkadaki ekibin, yayıcı insandan iyi olacak yani işi.
Nasıl konuşuyor? Yüzü mü kurumuş ya?
evet, ortalama standart bir günde devam yaptığın zaman dört yüz dört yüz elli kasa aşağı
Tamam ucu değil.
Yapar,
düşmez.
Var artık.
düşmez. Hızlı çalışırsan düşmez. Mesela bak şu dal hala kararmamış. Bu zeytin kaç tane girdi biliyor musun? yüz yetmiş tane, yüz altmış yüz yetmiş kalibre zeytin girdi, iki yüz kırk beş tane çıktı. O kadar fire verir mi?
Sulandığı için verir.
Hayır. Baskısı çok olduğu için.
Baskı zaten çok.
Ha.
Yanak yapmış. Güzel yanak yapmış.
Ya, yani buna yanak derlerse
Yani zaten yüzde otuz e, yuvarlak halinden yüzde otuz kaybetmiş bu zeytin.
evet yüzde otuz kaybetti. İşte aslında baskılı zeytin bu. Öyle değil mi baskılı mesela?
Ama lezzetli, en lezzetli zeytin de bu.
Heh.
Ne kadar fire verirse o kadar lezzetli olur zeytin.
Şimdi bunun bir, bir iki havuzunu sattık, daha devam duruyor bu.
Bunda on beş havuz var herhalde.
Bu fazladır.
on havuz var herhalde. Fazla mı?
Evet.